Parçalama işlemleri sırasında uygun bıçak kullanılması gerekiyor. Bıçak tercihi kadar körelen bıçakların doğru şekilde bilenmesi de elbette önemli. Şimdi kameralarımızı bıçaklarıyla ünlü olan Trabzon'un Sürmene ilçesine çevireceğiz. Hem sürmene bıçağının özelliğini hem de kurban kesimi sırasında nasıl bir bıçak tercihi yapılması gerektiğini arkadaşım Fatih Doğan konuyla birlikte konuşacak. Biz de öğreneceğiz.
Bizler bıçağın ana yurdu Sürmene ilçesindeyiz şu anda. Trabzon'un Sürmene ilçesinde bir imalathanede bulunuyoruz. Deyim yerindeyse arı gibi çalışıyorlar. Günlük ortalama 500 civarında bıçak üretimi yapılıyor. Görmüş olduğunuz imalathanede. Coğrafi işaret tescilini de almış olan bıçaklar Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir tarafına ihraç ediliyor bu ilçeden. Tabii çelik halinde imalathaneye geliyor. Tabii burada birçok işlemden geçiyor. Şu anda kameraman arkadaşım Okan Uzun da ekranlarınıza getiriyor. Gelen çelikler taşlanıyor, uçları bileniyor, kalayları yapılıyor. Yekpare olarak üretiliyor buradaki bıçaklar ve oldukça keskin ağızlara sahip çeşit çeşit bıçaklar üretiliyor. İmalathane en yoğun günlerini yaşıyor. Tabii Kurban Bayramı öncesi malum baktığımızda kurban kesimi içinde çeşit çeşit bıçaklar olduğunu görmekteyiz. Bizler İbrahim Çolakoğlu'yla bıçakçılık işiyle uğraşan İbrahim Bey'le bu konuları konuşacağız. Merhaba efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba efendim. Teşekkür ederim. Buyurun.
Kurban kesimi için tek bıçak yeterli olur mu? Hangi bıçakları tercih etmeliyiz? Bize biraz bilgi verir misiniz bu konu hakkında?
Evet. Şimdi genelde bütün Türkiye'de kelle bıçağı, boğazlama bıçağı, boğaz bıçağı terimleri kullanılır. Kesim bıçağı aslında normalde kesim bıçağı demektir bu. Boğazlama da deniyor, bizim burada da deniyor ve Türkiye'nin her yerinde de aynı terimler kullanılıyor. Ama en az büyükbaş hayvan için 20 santim namlu uzunluğu, yani ağız uzunluğu olması gerekir. Rahat kesim yapabilmek için. Bu büyükbaş hayvan için 20 santim ağız uzunluğu gerekir. Küçükbaş hayvan için ise ortalama 15, 16, 17 santim civarında bir ağız yeterlidir. Bunun yanında boğazlama bıçağı yanında hayvanı kestiğiniz zaman bunu parçalamak için parçalama bıçağı kullanmanız gerekiyor. Ama aynı bıçakla bunu yapamazsınız. Yaparsanız da zorlanırsınız.
Uç yapıları mı farklı?
Ağız yapıları farklı. Şimdi parçalama için genelde sıyırma, yani kemikten eti sıyırmak için sıyırma bıçağı, sivri formatta bir sıyırma bıçağı gereklidir. Yüzme için ise yine Ucu küt olan bir bıçak tercih edilir. Bunun boyu önemli değil. 11 santim, 12 santim, 13 santim, 15 santim, 16 santim civarında olabilir. Ama ucu küt olması gerekiyor. Keskin ve küt bir bıçak yüzme için kullanılır. Bu şu anda elimi...
Çok teşekkür ediyoruz. Süremiz çok kısıtlı. Bizler yayınımızı burada sonlandıracağız. Tabii anlatacak çok şey var.
Evet.
Malum Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Tabii.
Bıçakları görüyorsunuz. Çok keskin bir şekilde burada imal ediliyorlar diyerek sözü tekrar Ankara'ya bırakalım Fatih Çimen.